Sivilceniz varsa ya da yüzünüzde akne ve farklı sıkıntılar varsa, fondötenle her gün onu kapatıyorsanız, siz kapatıyorsunuz ama içeride olan problem devam ediyor. Cilt bir şeyleri atmak istiyor içinden. Nedir öneriniz?
Ne yapıyorlar?
Ne yapıyoruz?
Ben kendim onu sıkayım. Zaten şurada duruyor. Yani sıksam ne olacak sanki? Sıkayım iyice de iyice sıkayım. Sonra üstüne de bir alkol yapalım. O çıkar gider.
En büyük hatayı yapıyoruz orada.
Ama ne oluyor? En büyük hatayı yapıyoruz ve düşünmüyoruz ki onun içinde şu gördüğünüz içinde,
Bir dakika göremiyorum. Şimdi göreceğim, evet.
bunun içinde
Ama tam elinizle göremedim.
bakın bu kadar kan iltihapla beraber görüyorsunuz. Şöyle yapacağım.
Ay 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 ay.
Bunlarla oynuyorsunuz. Nerededir bilmiyorum.
Onu bir dakika, bir dakika. Şöyle göreyim onu.
Kökleri. Kan, iltihap, bununla oynuyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Ve bunun suyu akıyor, her tarafı bulaştırıyor. Görüyorsunuz.
İçinden akan ne?
İçinden akan iltihaptır.
İrin mi? İltihap.
İltihaptır. Biz oradaki siyah noktalar oluşmuş, siyah noktalar, o egzoz, toz, her türlü kötü hava koşulları, yanlış uyguladığımız uygulamalar tıkamış gözeneklerimizi ve siyah nokta.
Peki iltihabı akıtmak iyi midir?
Siyah noktayı sıktığınız anda sivilce, sivilceyi sıktığınız anda kist. Ve ondan sonra yıllarca tedavi, ilaçlar.
Ne gerek var?
Bunlarla oynanmaz. Bunları böyle ben sıkayım da kurtulayım da olmuyor. Bu her tarafınızı batırıyor. Anladınız mı?
Bulaşıcı mıdır? Böyle sıktık mesela o irin yüzümüzde başka yerlere de geldi. Ha? Bir kimyager olarak içindeki
Bulaşıcı olmaz mı? Yatıyoruz, bir tanesini sıkıyorsun, yatıp kalkıyorsun, sabah baktım bir tanesinin yerine 5 tane. Ayrıca sıktığımda şişmiş. Ben bir daha onu sıkıyorum, bir daha şişiyor, bir daha şişiyor.
bir de leke oluşmuş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 ile 10 arası sayıyorsunuz. Sivilceniz varsa şu anda verdiğim tarifler size yarayacaktır. 10 ile 25 arası sivilce varsa derhal doktora, dermatologa.
Dermatoloğa
Derhal. Orada artık hiçbir şey yapamazsınız ki uğraşmanız bile sizi daha da daha da zarar verir.
zarar verir.
Evet.
Bu arada içinden de nar çıktı. Hiç şey yapmayın yani. Ha, narla böyle çok güzel bir sizin için görsel hazırlamıştık.
Narda, evet. <laughs>
Güzelim kızcağız ne hale geldi, böyle olmayın diye.
Sivilce akneleri
Bir de bu kadar makyaj yapmayın lütfen tabii.
azaltan mayadan genç kızlarımıza, ergenlik dönemindekilere, herkese bu maskeyi veriyorum. Yazsınlar, uygulasınlar ve ilk 10 günün içinde fayda görüyorlar. Buraya.
Bunu ne kadar zamanda bir uygulayalım? Bu arada balon şiştikçe şişiyor.
Evet.
Yani Larissa orada demlenirken Larissa'nın yüzünde olan şey balondan net olarak görünüyor.
Evet, bakın ne kadar güçlüymüş bu maya, neymiş böyle.
Orada mayalandıkça, mayalandıkça balon şişmeye devam ediyor. Şu anda Larissa, uyumadın değil mi Larissa? Tamam, buradasın, süper.
Yani mayalı yemeklerden uzak duruyoruz ki bizi şişmanlatmasın. Ama cildimize, kollarımıza, vücudumuza evimizde bir numara.
Ha. Maya kullanabiliyoruz.
Tamam. Şimdi akne, anti akne, anti siyah nokta, anti sivilce maskesini veriyorum. Bir poşet yaş mayadan alıyorsunuz.
Üstüne antibakteriyel özelliği olan, ölü hücreleri akıtan, mikrop öldürücü, enfeksiyon kıran balımızı, ki bu ilaç biliyorsunuz, ilaçtır. Hakiki güzel balınız olsun hep evde. Buraya bir çay kaşığı kadar balımı veriyorum.
Mayanın üstüne bal.
Evet, bal.
Karıştıracak mıyım?
Enfeksiyonu azaltan, ayrıca sivilce aknenin lekelerini de gideren. Sadece sivilce aknenin değil, çillere de çok iyi geliyor bu maske. Çil, leke kimde varsa oraya da limon alıyorum ve mayanın içine, inanın burada hem gaz hem de doğal asit var. Bakın neler oldu burada. Çok güçlü bir karışımdır.
Ha, onu öyle yapmayın.
Şöyle.
Ben de göreyim sıkarken siz. Heh.
Çok az, yani bir çay kaşığı kadar limonumu koyuyorum.
Bal, mayanın üzerine koyduk. Biraz da limon sıktık.
Koyduk ve suyla hafifçe karıştırıyorum.
Ay şimdi bile ne kadar güzel oldu bak. Hemen aldı.
Evet.
Ha.
Eğer fazla limon varsa hiç gerek yok zaten suya, ama bir çay kaşığı da koyabilirsiniz. Oluştu zaten.
Sanki buna evet gerek kalmadı gibi, değil mi?
Gerek kalmadı. Bu maskeyi şimdi hazırlamak kolay. Dinlemek de kolay ama uygulamak zor. Değil mi?
Niye?
Hele hele eğer programlı söylüyorsak hiç uygulamak olmuyor. Yani bir kere yapayım. Hemen bir defadan bir şey istiyoruz.
Ha bunu...
Mucize istiyoruz.
Yok, öyle bir dünya yok.
Mucizeler olmuyor.
Biz size neyse gerçek onu söylüyoruz her zaman.
Mucize olmuyor. Şu maskeyi hazırlıyoruz ve bırakıyoruz buzdolabına. Sıcak yerde bırakmıyorsunuz. Buz gibi kalıyor buzdolabınızda. Her akşam 15 dakika 20 kür. Her akşam 20 kür.
20 kür ne demek?
20 defa.
Sürdük, temizledik. Sürdük, temizledik mi?
Değil.
Nasıl?
Bugün yaptık, yarın yaptık, 20 gün.
Ha 20 gün. 20 gün yapıyoruz.
20 gün boyunca bu maskeyi biz cildimize süreceğiz, bekleteceğiz 15 dakika. Kurumadan yıkayacağız. Eğer kurutursanız müthiş cildinize alerji yapar.
Ha.
Maskeler sadece maya maskesi değil. Hiçbir maske cildinizde kurumasın. Kuruyorsa demek ki zararlıdır.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bazı maskeleri kurutuyoruz biz, hani iyice kurusun diye bekliyoruz 10 dakika 20 dakika.
Hayır, zararlıdır.
Yapmayalım öyle.
Bir uzman olarak söylüyorum. Çünkü o kuruyorsa artık cilt ondan hiçbir şey alamaz.
Ha.
Kuru maskeden ben ne alabilirim ki?
Doğru cilde ancak ıslaklık olursa içine doğru geçebilir.
Geçer. Kuruduysa niye ben onu niye bekleteyim?
Ha.
Kurudu. Bir de ben onu kuru kuru çıkarttığımda nasıl tahriş oluyor? İşte orada o dalgalanma, o kolajeni biz darp ediyoruz. Darbeye maruz bırakıyoruz. 20 gün boyunca bunu kullandık. İhtiyaç duyuyorsanız yine de hazırlıyorsunuz. 20 günde devam ediyorsunuz. Ama 20 gün boyunca her akşam 15 dakika kullanan bunun faydasını zaten görmüş oluyor.
Ama sıkayım geçsin diyorsanız yıllar sonra aynı izi burada taşıyorsunuz.
Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor.
Ve geçmiyor.
Yani bize geliyorlar 16 yaşında yaşamış sivilce akne sorunu gelmiş 40 yaşına, hala diyor ki 16 yaşındakiler geçmedi, onu geçirebilir miyiz?
O yüzden biraz uğraş gerekiyor.
Bakın yıllarca, çünkü derimiz çok narin, derimiz çok ince ve her şeyi orada yansıtıyor. Bütün harita gibi her şey orada kalıyor. Biliyorsunuz ki çizik mi vardı, dikiş izi mi vardı, sivilce mi vardı, hepsi kalıyor. O yüzden Bugün başladıysa yarın önlem yapılacaktır. Uzatmayın, hemen anında.
Ama bu